Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri, sektörler arası turumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim bizler bugün rotamızı İstanbul Başakşehir'e çevirdik. İşletme müdürümüz Ayhan Bey var. Öncelikle Ayhan Bey'i tanıyacağız ve bütün detaylı bilgileri Ayhan Bey'den öğrenmiş olacağız. Ayhan Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ayhan Şenyüz. doksan yedi yılında burayı kurucusu, kurucularından biriyim. Daha sonra Aslı Yurtalan hanımefendi, çok nazik, kibar bir patroniçemiz var. O burayı iki bin on altı yılında devraldı. Başladığımızdan bu yana kaliteye, efendim hijyene, özellikle ev hanımlarının kullandığı bütün malzemelerini kullanmaya dikkat ederek ürünlerimizi bu şekilde yaptık. Müşterilerimiz de bunu kabul gördü. Evde hangi malzemeler kullanıyor, nasıl yapıyoruz, şekilleriyle, görüntüleriyle, lezzetiyle her şeyimiz tamamen ev usulü. Yani fabrikasyon hiçbir şeyimiz yok.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? İşleyiş nasıl ilerliyor burada tam olarak?
İşte işimiz burada, kafe tarzında, burada kahvaltımız, normal böreklerimiz, kurabiyelerimiz, zeytinyağlılar. Bu gelen müşterimizi misafirle, misafir ediyoruz. Burada ağır, ağırlamakta çe-, çok çeşitlerimiz olduğumuz için çok rahat ağırlama yapıyoruz. Ee, yüz, yüz elli, yüz kişiye yakın bir kapasitemiz var şu bu mekan için. Üç şubemiz var. Üç şubenin hepsinde aşağı yukarı her şey aynı.
Peki sizler bu noktada hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Hijyeni kendi e, ekip, ekibimiz, temizlik ekibimiz var. Her firm, her ay ilaçlama, tarım, tarım köy işlerinin verdiği bütün e, sorumlulukları yerine getiriyoruz. İlaçlama olsun, efendim gıda mühendisimizin yönlendirmesiyle yapılı, yapılacak e, kontroller, her, her ürünümüz kontrol, kendimiz kontrol ediyoruz. Yani dışarıdan herhangi bir resmi kurumun kontrol etmesini beklemiyoruz. Bütün e, ekip, ekibimizin E, sağlık kontrolleri, efendim yani ne gerekiyorsa yasal olarak hepsini yer, yerine getiriyoruz.
Bu noktada sizler kaliteyi nasıl sağlıyorsunuz?
Çok iyi markalarla çalışıyoruz. Ürünle, ham maddemizi, malzememizi iyi markalarla çalışıyoruz. Yani e, ucuz olsun diye biliyorsunuz kalite kalite ürünler var piyasada. Ucuz olsun, daha çok kar elde edelim mantığı bizde yok. Biz de en iyisinin ucuzunu alıyoruz. Yani şöyle diyeyim, mantık bu. En iyisinin uygun fiyat.
Uygun fiyat, kalite.
Evet. En iyisinin ama uygununu almaya için satın almacı arkadaşlarımız buna hassasiyet gösteriyorlar.
Şeyden, ürünlerden, malzeme ürünlerinden, yani e, ürünleri çalıştığımız firmalar hakikaten Türkiye'de, Türkiye çapında çalışmış, yani tanınmış firmalar. Biz de ona göre kendimizi, e, ürüne kendimizi nasıl diyeyim, kendi ismimizi, imzamızı koyduğumuz için bunlara hassasiyet gösteriyoruz.
Aslında güzel markalarla çalıştığınız için kalitede ister istemez geliyor diyebilir miyiz bu noktada?
Evet, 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 aynen.
Şimdi aynı zamanda sizler imalat da yapıyorsunuz bu noktada. İmalatta nelere dikkat ediyorsunuz ve bu noktada kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
Şimdi imalat personelimiz yaklaşık yirmi beş kişi. yirmi beş kişinin e, ekseri, e, ekseri yani yüzde altmış, yüzde yetmişi bayan elemanımız var. Bayan eleman, bayan arkadaşlar biraz daha temizliğe, e, şey, hijyene dikkat ediyorlar. Efendim, e, evdeki yaptığı şekilleri de, yaptığı ürünleri de bize getirip bazen te-, gösteriyor. Şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak diye. Şimdi bayanların mantığıyla bu işi yürütmeye çalışıyoruz ki ev ürünü olmanın en önemli şeyi bize göre bu. Bir bayanın bunu kabul etmesi. Evet, bu ürün ev ürünü. Yoksa makineler var. Çok güzel makineler var. Hem maliyet düşürüyor hem de ama görüntü makine. Bizim görüntü önemli bize. Bize çok önemli. Hem görüntü önemli hem kalite önemli. Dolayısıyla patronumuz da buna çok hassas.
Aslında burada bütün ürünlerimiz ev e, lezzetinde yapılıyor diyebiliriz.
Evet, evet.
Fabrikasyon hiçbir ürünümüz yok bu noktada.
Yok, hiçbir özel, özelliğimiz bu bizim. Ev ürünleri dediğin zaman ev ürünleri Rudo.
Çok güzel.
Yani Bahçeşehir'de, Bahçelievler'de, Beylikdüzü'nde ev ürünleri dediği zaman yüzde yüz Rudo.
Aslında
Başka bir şey demiyoruz.
ne kadar güzel. Anne eli değmiş gibi aslında burada ürünlerin servisini yapıyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi sizin üretiminiz de var bu noktada.
Evet.
Sadece kendi markanıza mı burada e, sizler dağıtım yapıyorsunuz yoksa farklı markalara da dağıtımınız var mıdır?
Yok, biz toptan satış yapmıyoruz normalde. Birkaç özel bir tanıdıklarımız var, onlara veriyoruz.
Hı hı.
Kendileri talep ediyorlar ama kendi markamız, kendimiz üretiyoruz. Kendi mağazalarımızda, şubelerimizde kendimiz satıyoruz.
Çok güzel. Şimdi bu güzel lezzetleri bizim tadabilmemiz için buraya mı gelmemiz gerekiyor? Yoksa aynı zamanda telefon üzerinden sizinle iletişim kurup paket servis yoluyla da aslında buradaki güzel ürünlerin tadına bakmış olabiliyor muyuz?
Evet, evet. Şimdiki biliyorsunuz trend, bazı e, firmalar var. E, paketi taşıyanlar, özel, şimdi isim söylemek istemiyorum.
Hı hı.
O firmalar üzerinden de online satışlarımız da var. Kendi motorlu kuryelerimiz var. Böyle paket paket olarak da veriyoruz istedikleri yerlere.
Çok güzel.
Bizim kendi bölgemiz, bir belli belirli bölgemiz var.
Paket servis.
O bölgelerin içinde her yere dağıtabiliyoruz.
Çok güzel. Aslında paket servisi de yapabiliyorsunuz bu noktada.
Evet.
Peki burası saat kaçta açılıyor ve kaçta kapanıyor?
Bizim çalışma saatlerimiz sabah yedi, Akşam on ikiye kadar açız. Bahçelievler şubemiz hariç.
Çok güzel. Uzun senelerdir aslında bu sektörün içindesiniz ve sürekli bir bilgi birikimi var aslında bu noktada.
Evet.
Başarı da kaçınılmaz oluyor. Bu noktada sizlerin başarısının sırrı nedir acaba?
Tek sırrı var. Kalite.
Çok güzel.
Kaliteli ürün yapan her zaman yapar. Kalitesiz ürün yapan iş olduğu zaman yapar. Bu mantıkla gidiyoruz. İş olmadığı zaman da bizim çalışıyoruz çok şükür. İşlerimiz fena değil, güzel. Çünkü kaliteden ödün vermeyince bizim halkımız kaliteyi çok iyi biliyorlar. Çok iyi bildiği için her yerden gidip almıyor. Kaliteli yeri seçip seçiyor. Özellikle bizim müşterimiz seçici müşteri.
Hı hı.
Seçiyor, geliyor, kaliteyi seçiyor. Kaliteden asla ödün vermiyoruz. Tek başarımız temizlik ve kalite.
Çok güzel. Geleceğe dair mutlaka plan projeleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Evet, çok böyle büyük bir büyüme, işte çok aşırı şubeleşme e, endişesi içinde değiliz. Ama müşterilerimiz bize iterse, yani e, istedi bazı yerlerde şube açma, efendim, ama kalitemizi bozmadan. Çünkü çok şube açmak bizim mantığımızda kaliteyi düşürmek anlamına da geliyor.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş kendimizi önce fidanı dikiyoruz. Ağaç haline getirdikten sonra şube açmaya çalışıyoruz.
Aslında kaliteden ödün vermeden daha büyümekte diyebiliriz bu noktada.
Aynen, aynen.
Çok güzel. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka bu güzel ürünleri yan tarafta görüyorlardır ve bunları tatmak isteyeceklerdir. Sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Online adreslerimiz var.
Hı hı.
Ee, telefon telefon zaten e, e, internette herhangi bir e, arama motoruna girdikleri zaman biz çıkıyoruz. Orada arama motorlarından telefon telefonlarımıza ulaşabilirler. Online satış yaptığımız sitelere girip oradan ulaşabilirler. Çünkü kolay, artık erişim çok kolay.
Çok güzel. Aslında size her noktadan ulaşım sağlayabilirler diyoruz burada.
Evet, evet, evet.
Biliyorsunuz ki bu sektörde fazlasıyla rekabet var ve sizleri diğer firmalardan ayıran mutlaka ki özellikleriniz vardır.
Evet.
Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Şimdi bizi diğer firmalardan ayıran en önemli özellik biliyorsunuz ev ürünleri olmamız. Yani evde hanımlarımızın, işte annelerimizin, bacılarımızın yaptığı gibi aynı ürünleri yapıyoruz. Aynı malzemeyi kullan, kullanıyoruz. E, kaliteden de ödün vermiyoruz. Üstelik en e, önemli mesele zaten çağımızın meselesi temizlik, hijyen. Bu çok önemli. Şimdi pastane ürünlerini kimseyi kötülemek istemiyorum ama biz pastane ürünü yapmıyoruz. Fabrikasyon hiçbir işimiz yok. Evde yapılan nasıl elle yapılıyorsa imalatımız da aynı şekilde El ürünü, elde yapılan ürünler ve malzemede aynen evde kullandığımız birebir işte. Yağıydı, peyniriydi, unuydu, şekeriydi. Evde ne kullanılıyorsa aynısını biz kendi imalatımızda kullanıyoruz. Dolayısıyla lezzet değişmiyor. Hanımlarımız bizim tercih etmemizin en önemli şeyi lezzet. Çok önemli.